Yetkililere sesleniyorum burada. AFAD geldi buraya bırakıp gitti. Hiçbir şey yapamadı.
Ben kepçe getirdim, biraz kaldırayım.
Kızım bugün ölüsünü bana veriyorlar.
Tutamıyor, ne afat geldi bakıyorlar ne şu. Bir gelip bakıp gidiyor, bu diyor ki çıkaracak diyor.
Yutkunmadan ya da ağlamakta olmadan konuşmak çok zor. Ama bizim bütün hayatımız bitti.
Televizyondayım. Bakıyorum bakıyorum. Allah'tan cep telefonu var. Herkes paylaşıyor görüntü. Korkunç bir yıkım var. Kimse yok. Kimse yok yani. Vatandaş böyle tek başına, ben niye yapayalnızım diyor kadın ya. Ya çocuğu oğlumla konuşuyorum ben burada diyor ama nasıl alacağım ki? Hiçbir şey yok burada ya. Bir Allah'ın kulu yok burada diyor ya yanımda yani.
Yani ağzımı bozmak istemiyorum ama devlet yok yok bitmiş. Bitmiş devlet. Hani neredeler? Beş gündür şu bir şey kalkmaz mı? AFAD nerede? AFAD'ın müdürü geliyor. Sabah bir gösteri yapıyor gidiyor. Yeter artık ya yeter. Nerede?